Hazırlanıyorum. Niye koştun arkamdan? Olmadı.
Fark etmeyeceğini mi sandın?
Neyse arkadaşlar, uzun süredir sizlerle hazırlanma videosu çekmiyorduk. Hazırlanıyoruz. Bugün konsere gidiyorum.
Ama galiba
Giderken de sizlerle hazırlanacağız.
bugün bu olanlara dayanamamaya hazırım.
Ben dışarı her çıktığımda yüzümü temizlemeden çıkamıyorum. Bu bende bir alışkanlık olmuş. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Krem süreceğim. Sonrasında yaparız bir şeyler.
Sak oluyoruz.
Yüzümü yıkadım. Şimdi şöyle Likapen'in göz çevresi renk tonu eşitleyici K ve C vitamini serumunu kullanacağım. Bu benim favori vazgeçilmez ürünlerimden Garnier'in C vitamini serumunu kullanacağım. Normalde bunu ıslak ya da nemli bir cilde uygulanması gerekiyor. Işıltı, parlaklığın fazla görünmesi için ve tam etki için. Yalnız ben yüzümü kuruttum. Böyle kullanacağım. Böyle bile yani parlaklığını hissedebiliyorum. Ve şöyle bir Sinoz'un cilt tonu eşitleyici bakım kreminden süreceğim. Bu şekilde inanılmaz güzel bir şey fondöten etkisi yaratıyor. Ben zaten fondöten kullanmayı seven bir insan olmadığım için şöyle doğal, hem cildi besleyen hem de lekeleri kapatan ürün benim için daha iyi. Fondöten kesinlikle tavsiye etmiyorum. Zaten kullanmıyorum da. Şimdi göreceksiniz zaten nasıl kapattığını. Şöyle bir allığım var. Bunu Lina Su'dan saklamak için kırk takla atıyorum. Yeminle var ya, o kadar seviyor ki bu allığı. Bu arada uzun süredir kullandığım için bitti, bitecek, hatta bitti gibi yani. Ama çok güzel. Güneş yanığı gibi görüntüsü oluyor. Çok doğal bir şekilde görüntü oluyor. Bitti, evet. Nasıl bitti ya bu? Ana bitmiş. Tüh. Benim fırçayı kullanma şeklim bu arada. Rimel süreceğim. Şöyle bir elbisem var, onu giyineceğim. Havalar inanılmaz soğudu iki gündür burada. O yüzden bu kalın olduğu için bunu giyineceğim.
Ve hazırım. Şu kalem elbiseye bayıldım biliyor musunuz? Bu benim işte. Ben kendimi görebiliyorum yani. Genelde hani farklı tarzlar giyiniyorum. Her tarzda giyiniyorum aslında ben ama bu tarz kendime daha çok yakıştırıyorum. Çünkü böyle sadelikten yanayım. Ben böyle abartı şeyleri de sevmiyorum. Şöyle bir de deri ceket aldım. Hava soğuk olursa giymek için. Onu da göstereyim size. Bence uyumlu olacaktır. Oldu mu Almina? Bilmiyorum sence?
Bence çok güzel oldu.
Şöyle. Altına e, Converse ya da normal spor ayakkabı giymeyi düşünüyorum.
En olmayacak şey Converse bunun altına.
Şöyle bir Converse düşünüyorum. Ya da şunu düşünüyorum. Sizce de hangisi olabilir? Şunun altı temiz, daha hiç giymedim. Bir denemek istiyorum şimdi. Almina bir tutsana. Şöyle. Olmadı herhalde. Ben en iyisi diğer ayakkabıyı giyineyim.
Bunları.
Olmadı mı?
Yani. Çok havalısın anne.
Benim her şeyde Almina'dan onay beklemem peki. Neyse, bitti bu kadar arkadaşlar.
Harikasın anne.